Şimdi gördüğünüz gibi burada biraz işler çığırından çıktı. Kadrajı anca böyle sığdırabildim. Şimdi sizleri biraz daha yakına alacağım. Son zamanlarda markalardan gelen hediyeleri beraber açacağız. Herkesin başına böyle dert diliyorum. Sığdıramıyorum. Sanırım şimdi böyle beni daha iyi görebileceksiniz. İlk paketle başlayalım. Önümü açayım önce. Burada kocaman bir paket var. Şöyle bir bakın. Maybelline'in Superstay fondötenlerinin birçok rengini göndermişler ama paketin esprisine bakın. Şimdi gün ışığında çektiğim için videoyu rengi fazla anlaşılmıyor olabilir. Bütün içinde aydınlatma var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle Maybelline'in Superstay fondöteninin sekiz rengi var. Bu arada benim bunları yalnız kullanmam, bitirmem, hepsini denemem mümkün değil. Kardeş payı yapacağız. Videonun sonunda sizler için de güzel bir set karıştıracağım içlerinden ürünleri. Güzel bir set hazırlayacağım. Şu biraz da ağır. Çok havalı. Bu fondöteni ayrı dikey video şeklinde deneriz. Şuradan devam edeyim. Bunu devirmeye korkuyordum çünkü. M A C Cosmetics'in yeni çıkan likit allıkları ve yeni strobe kremlerinden göndermişler. Allıklarına bir bakalım. Bu videodan sonra sadece yeni çıkan ürünleri deneyeceğiz. Apricot Jelly rengi. Şöyle bir, ay çok güzel karışıyor. Bu tam yazın bronzlaşmış yanak rengi. Bir sürü rengi var. Strobe kremlerinde ambalajı biraz değişmiş. Bu tüm gün nemlendiricili, aydınlatıcılı, hyaluronik asitli olanı. Biri sanıyorum bronz, diğeri de U V light rengi. Bunların hepsini deneyeceğiz. Ama allık tam bir bronz yanak. Güneşten böyle güzel bronzlaşmış. beş tane var. Bunları denememiz lazım. Hemen heyecanlandım. Şuradan bir şeyleri kırmadan. Lia Rina. Fikrim yok. <laughs> Beraber göreceğiz ne oldu. Kore mi? Çin ürünüymüş. Kolajen maskesiymiş. İki parçalı böyle bir şey. Deneyelim. Maskeye kim hayır der? Avon'dan şöyle tatlı bir paketimiz var. İçinde Avon'un ultra nemlendirici yüzde yirmi beş daha pigmentli rujları varmış. Şöyle beş tane rujumuz var. Sizi biraz daha yaklaştırdım. Bence daha iyi oldu. Moka rengi şöyle gözüküyor. Çok çok başarılı bu seri. Çok güzelmiş. Teşekkür ediyorum. P R paketi olarak da bence çok tatlı olmuş. Peki şunun tatlılığı nedir? Ben bunu makyaj çantası olarak kullanırım. Tam çantaya atmalık nedir? Çok tatlı. Paketten iki tane ürünümüz çıktı. Yine Maybelline Superstay fondöten. Ben bunu daha önce kullandım. Çok severek de kullanmıştım. Yeni ambalajda kullanmadım. Elimde <laughs> deneyebileceğim kadar var.
Bir de Maybelline'in yeni çıkan Grippy Primer'ı yirmi dört saate kadar kalıcı diyor. Bunu çok merak ettim. Bu videodan sonra hemen bir makyaj videosu çekiyorum ve yeni ürünleri deniyoruz. Bunu bayağı merak ettim. N Y X'ten bir paketimiz var. İçinde N Y X'in yeni çıkan Lip I V'lerinin dokuz rengi var. Nemlendirici Gloss Serum diyor. Rengi de çok güzel, parlaklığı da çok güzel. Bu seriyi de deneriz. Ama yani bu manzara. Sephora Ordinary'den bir paketimiz var. Beraber açalım. Niacinamide serumu, bir tane glikolik asitli toniği, bir de hyaluronik asit yüzde iki şöyle bir en hit ürünlerini hediye olarak göndermişler. Sephora'ya da çok teşekkür ediyorum. Şuradan devam ediyoruz. Noemi markası. Bir sürü güzel şey var. Bir tane Lip and Cheek Tint. Bakalım. Çok güzel bir kahve. Bir tane body scrub, bir tane makyaj çıkarma balmı. Hafif içine akmış. Bir tane daha lip and cheek tint var. Bloom rengiymiş bu da. Biraz daha şeftali tonlarında. Çok teşekkür ederim Noemi. Ay bir tane daha bir şey varmış. Bir tane de kaş maskarası var. Bunu merak ettim. yüzde yüz doğal içerikte ve renkli. Şöyle dolu bir kutu. Çok teşekkür ederim. Estee Lauder yeni bir gözaltı kapatıcısı çıkardı. Şu anda gözaltlarımda da bu kapatıcı var. Ben davetine katılmıştım. Eve gelen makyaj aynasının güzelliğine bakar mısınız? İçinde Estee Lauder Double Wear'ın yeni çıkan gözaltı kapatıcısı var. Rengi iki C. Benim gözümün altındaki sanırım iki N olması gerekiyor. Ben daha önce Estee Lauder'in farklı kapatıcılarını kullanıp çok memnun kalmamıştım. Göz altına çizgilere dolmuştu. Bunda öyle bir şey yaşamadım. Çok çok beğendim. Aklınızda olsun. Şöyle L'Oreal'den bir paketimiz var. İçinde ne varmış? Yaza uygun ürünler var içinde. Renkli güneş koruyucuları, koyu leke karşıtı serumu, çay, bir de sabun mu? Mumumuz var. Şöyle çok güzel bir paket hazırlamışlar. Çok teşekkür ediyorum. Artık biraz önümüz açıldı. Flormar'dan bir paketimiz daha var. Flormar'ın yeni güneş ürünleri. Bir tane stick güneş kremi var. B B krem gibi güneş kremi. Bir de Glow Up Base diyor. Işıltılı olduğunu düşünüyorum. Pembe alt tonlu. Işıltı veren, beyazlık bırakmıyor ilk ciltten. Hepsi S P F elli içeriyor. Deneyelim. Stick de güzel gözüküyor bu arada. Şöyle bir stick çıkarmışlar. Eğer cilt makyajı yapmıyorsanız yaz aylarında stickler güzel oluyor. Teşekkür ediyorum. Darphin'den bir paketimiz var. Bakalım içinden. Şöyle bir güneş kremi göndermişler ve A harfini hani Dior dudak balmlarında, parlatıcılarında da Dior şeyi oluyor ya, onun gibi baş harfimizi üstüne şey yapmışlar. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Kullanmaya kıyamam. Böyle kişiselleştirilmiş şeyleri kullanmaya kıyamıyorum ben. Clinique'ten bir kutumuz var. Bakalım. Active Glow Serumu. Şöyle çok güzel bir sunumda serum göndermişler. Böyle saten bir yatağı var. Nemlendiricisini çok severek kullanıyorum. Moisture Surge serisini. Bunu da denerim. Devam edelim. Mariderm'den, Watsons'tan bir paketimiz var. Şöyle bir set göndermişler. Bir tane vücut kremi, yüz temizleme jeli, C vitamini, bir de dökülme karşıtı saç toniği. Şöyle bir setimiz var. Watsons'ın ödül alan ürünleri. Estee Lauder'dan bir paketimiz daha var. Bunu sanırım davette mi vermiş? Yok, bu eve gelmişti, evet. İçinde Estee Lauder'in böyle minik boy, deneme boyu ürünlerle kofreleri hem ilk defa deneyecekseniz hem de böyle seyahatler için çok mantıklı oluyor. Öyle bir altı parçalık set göndermişler. Rimelimiz var, Supreme Plus'ımız var, nemlendirici. Bunu ben kullanıyorum zaten. Advanced Night Repair'in göz kremi, yüz aydınlatıcısı, Advanced Night Repair serum, bir de kaş kalemimiz var. Estee Lauder'in daha önce kaş kalemini de kullandım ben. O da çok başarılıdır. Şöyle çok güzel bir makyaj çantasında gelmiş. Çok teşekkür ederim. Arada ışık değişiyorsa kusura bakmayın. Çok sıcak oluyor burası. O yüzden biraz daha günün düşmesini bekledim. Şimdi de hava kararmaya <laughs> başlıyor. Olacak o kadar şey. Estee Lauder ailesi, teşekkür ediyorum. Şimdi burada efsane bir paket var. Şöyle bir ansiklopedi geldi elime. <laughs> Teker teker açıp bakalım içlerinde neler var. Böyle defter defter konsept yapmışlar. Her birinin içinde farklı ürünler var. İlk defterimizde benim de çok severek kullandığım N Y X'in bu Fat Oil'lerinden var. Dudağı parlatıcı gibi parlatıyorlar ama böyle saç yapışmıyor. Çok severek kullanıyorum bunları. Şöyle bir sunum yapmışlar. Görseller falan da çok başarılı olmuş. İkincisinde Buttermelt blushlarından var. Üçüncüsünde bunlar da yeni çıkmıştı. Glaze, Buttermelt Glaze'lerinden güneş koruyuculu. Bir bakalım mı? Tuz S P F diyor. Aydınlatıcı mı? Yok. B B krem gibi. Bayağı da kapatıcılığı varmış bu arada. Ambulans geçiyor. Son kitabımızda. N Y X'in Brow Glue'su. Bunu da kullandım. Şu anda kaşımda bu yok. Maybelline'inki var ama bu da çok başarılıdır. Şöyle görüntü olarak baktığınızda çok tatlı duruyor. Watsons ailesine de çok teşekkür ediyorum. Yerleri hiç görmeyin ama en azından <laughs> burayı hafiflettim. <laughs> Bu kadar tamam. İsimsiz bir kutumuz var. Evet, tamam. Kore ürünlerini getirten markayı bilirsiniz. Limonium. on iki yıldır Kore ürünleri getiriyorlarmış. Dolu bir koli.
Cilt bakım ürünü var. Kolajen maskeleri, serum, cilt temizleyici, e, tonik hepsi farklı Kore markalarının. C vitaminli yağ, sivilce kurutucu, vücut peelingi, şöyle dolu bir koli göndermişler. Teşekkür ederim. Şöyle stickerlarımız, yazılarımız da var. Çok teşekkür ederim. Fransız markasıymış Ursula de Varens. Watsons kişisel bakım ürünlerinde ödül almış bir marka. Ben bunu karıştırmışım tabii. Üç farklı parfümümüz var. Vanilya, frambuaz ve şeftalili. Ambalajları müthiş. Ben bunun vanilyalısını çok beğenmiştim. Tekrar bir bakayım sizle. Ah çok güzel. Nostalji yaşadım şimdi. Ben onu ortaokulda, lisede çok kullanıyordum. Aynı kokuyor. Tam olarak vanilyalısı Body Shop'un e, parfümü vardı ya. Aynısının vücut misti de var, parfümü de vardı. Çok güzelmiş. Dur diğerlerini de merak ettim. Ay bu da çok güzel. Peachy olan. Güzel şekerli yazlık kokular. Şekerli ama içinizi boyayacak e, şekerlilik de değil, çok güzelmiş. Bunlardan çok güzel e, hediye de olur. Çok çok teşekkür ederim. Watsons Beauty Award'de yılın en iyi parfümüne aday gösterilmiş. New Lab'ten bir paketimiz var. Açamadım. Mor çatı, ha, mor ambalaj. Bak bunlar çok önemli. Dernek bilgileriyle ilgili bir broşür çıktı. Şöyle bir mor çatı. Bunlar e, derneğe destek olmak istediğinizde satılıyor sanırım. Bizim adımıza Mor Çatı'ya bağışta bulunmuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. İçindekilere bir bakalım. Bir sürü mini boy, lavanta yağı, salisilik asit. Ay böyle mini boyları olması çok daha güzel olmuş. S P F'i, farklı ürünlerin denenmesi için bir sürü mini boyu var. Bir tam boy kafeinli göz kremi, bir de E G F serumu. Cilt yenileyici bir serummuş. İçeriğini merak ettim. Bir de tam boy serumumuz var. Çok teşekkür ederim. Bağış kısmı için ekstra teşekkür ederim. Markanın rengiyle de çok uymuş. Maybelline New York'un Sunkiss allıkları. Farklı renkleri var. Bunları da deneyelim. Likit allıkmış. Şöyle çok güzel bir sunum hazırlamışlar. Bir rengini deneyelim. Uptown Glow. Uuu, bayağı, bayağı şeftali. Dur. Şöyle yoğun bir şeftali tonu. Ama yaydığınız zaman bronzer gibi duruyor. Saten bitiş sağlıyor. Şu glow akımının biraz hafiflemesini bekliyorum. Trend herkes Hailey Bieber cosplay gibi gezmek istiyor ama yağlı karma ciltte, yağlı ciltte bu kadar glow ürünler e, ne yazık ki o e, videolarda ya da ilanlarda durduğu gibi durmuyor gerçek hayatta. Ne yazık ki benim özellikle belli bölgelere matlaştırmaya <laughs> ihtiyacım var. Yani size göstermek için sürerim ama gerçek hayatta Bu ürün özelinde söylemiyorum ama bu kadar ışıltılı, ışık yansıtıcılı ürünler hem sadece genç pazarına yönelik, çünkü ciltteki bütün tekstürü, bütün kusurları belli ediyor ışık yansıtıcılı olduğu için, hem de cilt tipinize göre kuru cilt çok sever ama yağlı ciltte tüm yüze uygulandığı zaman bu tarz ürünler kabusa dönebiliyor. Gene bu allıklar özelinde, allık bu zaten. Allık özelinde söylemiyorum da e, onun üstüne daha sonra uzun uzun konuşuruz. Herkes on altı yaşında Brezilyalı model cildine sahip değil. Biraz realist olmamız gerekiyor. Ayda on bin dolarlık dermatolog masrafı varmış. Siz alacağınız kırk dolarlık allıkla o cilde ya da işte bilmem ne altmış dolarlık tonikle o cilde sahip olmayacaksınız. Bahsettiğimiz insan da genç bir kadın. Zaten eğer hormonal bir dengesizlik yoksa, temiz besleniyorsa cildinin, insan gençken cildi iyi oluyor yani. Abartılan şeylere biraz alerjim var. Beni bu kadar senede tanıyorsunuzdur artık. Herbalife'dan kocaman bir paketimiz var. Açabilecek miyim? Açmaya çalışıyorum. Ağır bir yandan. Of, kokular mokular. Bir dakika dur dur. Şöyle bir paketimiz var. İçinde bir tane ipek yastık kılıfı, Herbal'ın takviye edici gıdası var. Night Mode. E, papaya ve şeftali içeriyormuş. Saten bir göz bandımız var. Jo Malone'dan bir mumumuz var. Bir sürü tüyümüz var. Bir de burada da bir şey var. Bir dakika. Çamaşır çekmecesine koymalık şeylerden galiba. Ee, şey kese. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Kuş tüylerini yutmasaydım daha güzel olurdu. Devam ediyoruz. Bir adet daha Maybelline. Göstermeye utanıyorum artık. Dört tane daha Super Stay fondöten var. Herkese Super Stay fondöten. Çok teşekkür ederim. Devam ediyorum. Karoten'den bir paketimiz var. Bir makyaj süngeri, bir de elli güneş korumalık C C kremi var. Maybelline'den bir kutumuz daha var. İçinden küçük bir fare bir kaş kalemini <laughs> almış. Kim acaba? Şu anda kaşımda bu kaş kalemi var. Ultra Slim olanı çok çok başarılı. Yani Anastasia Beverly Hills'in ince olanı denginde o kadar başarılı. Onun iki rengi var. Şu anda kaşımda olan kaş rimeli var. Çok çok memnunum bundan. Bir de kalıcı farlarından var. Tattoo farlarından var. Göz içini, kaş altını aydınlatmak için çok teşekkür ederim. Hepsi kullandığım ve sevdiğim ürünler. Kaş kalemim bitince işte içinden hemen <laughs> tırtıklamış. Biocore. Logosundan çok okunmuyor. Şöyle çok şık siyah bir kutumuz var.
Şapkamız var. <laughs> Teşekkür ediyorum. Genelde kozmetikler daha çok ilginizi çektiği için tekstil ürünlerini videoya koymuyordum ben. Paketi küçük olunca kozmetiklerle karışmış. New Lab'ten bir kutumuz var. Oo, burası da dolu. Bir tane multipeptit tonik, bir tane B on ikili aloe veralı yüz temizleme köpüğü, bir de nemlendirici ve parlatıcı sütümüz var. Şöyle bir cilt bakım seti gelmiş. Mara Kozmetik'ten bir kutumuz var. Bu konsepti ben çok beğendim. Yeni bir seri çıkarmışlar. Vücut bakım ürünleri, kendinden masaj aletleri var üstünde. Göstereceğim şimdi. Kullanmaya hemen başlayacağım. Size göstermeyi bekliyordum. Vücut kremi, selülit kremi, altında kendi masaj aplikatörü var. Çok güzel yapmışlar. Kafeinli, tea tree oil'li e, Body Gym diye geçiyor bu seri. Bir de yüz nemlendiricisi var. Onun da altında masaj aleti var. Böyle şey yapmak için. Konsept çok güzel olmuş. Bir de göz çevresi için şöyle metal aplikatörlü eye contour kafeinli göz ürünü var. Konsepti çok beğendim. Nemlendiricisi de bayağı güzelmiş. Şuradan sizin görmediğiniz ürünlerden <laughs> devam edelim. Ben bu konsepti sevdim. Tatlı duruyor. Ee, Golden Rose da benzer bir konsept yapmış. Bu sefer ojeler var şöyle. Ben bu e, top coat'u denedim. Benim en çok sevdiğim top coat on senedir, on beş senedir Seşevit. Golden Rose'un top coat'unu umudum ve beklentim çok az olarak sizlerle paylaşmak için denedim. Çok başarılıymış. Onun dışında üç tane de ojesi var. Bir tane, iki tane top coat'u var. Jel look'la quick dry, hızlı kuruyanla jel tırnak gibi duran iki top coat'u ben jel look'u denedim. Çok başarılıydı. Teşekkür ederim. Şimdi şunları devirmeden bir tane minik çantamız var. Maybelline'in P R paketleri gerçekten on numara. Bu bir maskara P R paketi. İçinde e, Maybelline'in yeni maskaralarından Bubble e, sarı ambalajlı maskarası var. Ama daha bitmedi. Kendi telefon anahtar süsünüzü yapmanız için bütün boncukları, her şeyini yollamışlar. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı dokunuşlar bunlar. Asma şeyi bile kalp şeklinde. Kreatif Ajans çok güzel çalışıyor. L'Oreal'den bir paketimiz var. Burada da L'Oreal'in Revitalift C vitaminli toniği var. Diğer paketimizde Mara'dan şöyle farklı ürünlerini göndermişler. Bir tane magnetik kirpiğimiz var. Bir tane top coat ojemiz var. Londra serisinden farklı böyle oje setimiz var. Bir de Topuz yaparken saç ya da at kuyruğu yaparken saçları yapıştırmak için rimel şeklindeki saç aplikatöründen var. Çok teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Cildini sev. Severim cildimi. Niye sevmeyeyim? Markanın ismi Isdin. E, İspanyol markasıymış. Barcelona diyor. Bir tane Water Magic yüksek güneş koruması elli faktörlü. Bir de nemlendiricisi var. Duymadığım bir markaydı. Türkiye'ye yeni gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Şu logoyu görünce bir anda Tommy'nin mi? Yani e, mavili, e, lacivertli, kırmızılı, beyazlı Tommy'nin şeyine benzettim. Mia Clinica. Şöyle bir masal kitabı gibi olmuş. Cilt bakımının gizli sırları. Şöyle bir adet bariyer güçlendirici kremimiz. Bir de bir şey serumu ama tersten okuyamıyorum. Niacinamide Zinc Tea Tree. Devrilmeseydin tabii daha iyi olur. Mia Clinica'nın. Abi bu çok efsanevi. Bunun storiesini attım. Renkli kozmetik markası var ya, Soda diye. Efsanevi. Önce bir stickerlara bakın. Her şey Hello Kitty'li, kafayı yersiniz. Far paleti, glossları, aydınlatıcı paleti, lip balmının şişesi bile şöyle yani. Makyaj çıkarma mendili, kola kutusu gibi minnacık, göz bandı, her şey o kadar tatlı ki. Eyeliner'ı, blush'ı, dur bu nasıl bir şeymiş? Şöyle tüp şeklinde allığına bir bakalım. Çok güzel bir gül kurusu tonu. Çocuklarınızı, özellikle yeni yetişen küçük kızlarınızı bu markanın standına dikkatli yaklaştırın. Her şeyin ambalajı, yani koskoca kadının beni bile bir içimi gıcıklıyor. <laughs> Gloss'u, ay vallahi şöyle çok güzel ışıltılı bir gloss'u var. Ambalaj tam fantazi, yani çocukluk fantazimiz. Her şey çok güzel gözüküyor. Çok teşekkür ederim. Dutko, doğru mu okuyorum? Dutko. Tamam, o da olur. Şöyle bir cilt bakım setimiz var. Rosemary yağı, şampuanı ve saç toniği. Biberiye serisiymiş. yüzde yüz doğal içerikle saçlarınıza güç ve parlaklık veriyormuş. Kızlarım, farkındaysanız güneşi beraber batırıyoruz. Golden Hour'da video çekerek. <laughs> Çok romantik dakikalar dedim. Yastık geliyor. Bunun aslında bir dikey videosunu çekmiştim. Çok güzel bir ambalaj yapmışlar. Estee Lauder'in şöyle bir yastığı, içinde Advanced Night Repair'in tam boyu ve Supreme Plus'ın gece nemlendiricisi var. İkisi de çok sevdiğim ürünlerdi. Çok teşekkür ederim. Sizin görmediğiniz paketlerde Bath Body Works'ten şöyle bir paketimiz gelmişti. Ben bu konsepte bayıldım. Zaten Bath and Body Works'ün ürünlerini, oda kokularını ben çok severim. Yeni bir ürün çıkmış. Onun lansmanı için göndermişler bunu. Size göstermeden önce fişe taktım. Oda kokusu, elektronik aletli oda kokusu çıkarmışlar. Evde kullanmak için taktığımda Japanese Cherry Blossom. Şöyle çok şık da bir e, aplikatörü var. Tekrar elektroniği almanız gerekmiyor. Bittiği zaman sadece şöyle ürün esansını satın alıp kullanabilirsiniz. Konsepti ve kokularını çok beğendim ben. Bath and Body Works'e de teşekkür ediyorum. Şimdi prize takacağım bunu. Çok şık olmuş. Bej rengi de benim mobilyalara şeye uyuyor. Şöyle bir sette geldi. Çok teşekkür ederim. Az kaldı, az kaldı. Maybelline'den bir makyaj çantamız daha var. Makyaj çantaları canavarı olmuş durumdayım. Maybelline'in son zamanlarda çıkan Teddy tintlerinden. Elime uygulamayacağım çünkü ben koyu rengini denedim. Gerçekten tene uyguladığınız zaman, tende bıraktığınız zaman teni bile boyuyor. Ben çok beğendim. Birkaç yorum okudum negatif ama e, ben beğendim açıkçası. Özellikle reklamlarının döndüğü dönemde eleştirenler olmuş. Ben ürünü beğendim ama işbirliğimde yok. Hani bu ürünleri hediye olarak gönderdiler. Çok teşekkür ediyorum. Matsu'dan bir paketimiz var. Matsu'da da doğal içerikli çok güzel ürünler oluyor. Oo, gene dolu. Kozmetiğe doyamadık. Temizleme yağı, miseler su, temizleme balmı, niasinamidli serum. Artık ne olsun? Saç sütüymüş. Bu sanırım dudak ürünlerinden. Şöyle dudak balmlarından. Çok teşekkür ederim valla. Artık bu ekonomide utanma evresine geçmiş bulunmaktayım bazı şeyleri size gösterirken. Bu kadar gelen ürün, çok teşekkür ederim. M A C'ten bir kutumuz daha vardı. Şöyle çok tatlı. İçindekiler daha da tatlı. Bunun storiesini attığım için ne olduğunu biliyorum. Şöyle bir anahtarlık şeyi hazırlamışlar bizim için. Üzerinde baş harflerim var. Bunu şöyle M A C lipstick'imizi koymak için. Çok güzel bir jest. Pakette M A C'in yeni formülasyonlarında rujları var. Bir de dudak kalemi var. Cool Spice e, dudak kalemi, Cool Teddy, Folio, Angelina Jolie'nin rujuydu galiba. Uncensored. Dört tane farklı, farklı bitişli, kimi saten, kimi mat ruju var. Şöyle bir set yollamışlar. Çok teşekkür ederim. L'Oreal'den bir kutumuz daha var. Artık bitiyor sonlar. Açıl susam. Çok güzel yalnız. İçinden ne çıkacağını bilmiyorum ama geliş şekli bile L'Oreal'in stick güneş kremi. O kadar güzel bir ambalaj yapmışlar ki. Gene böyle askılı güneş kremine de bir bakalım. Mat duruyor. Vallahi Çok estetik olmuş. Teşekkür ederim. Çantama takacağım bunu. Benefit'ten bir poşetimiz vardı. Gene süslü bir şeyler. Makyaj çantasının yazlığı ve güzelliği. Bad Gal Bang Maskara, Smash Tint ve Plus Hint. Dudak tintlerinin farklı renkleri var. Bir de aydınlatıcı. Bakalım beraber. Elimde sürücü. Ha, bronz tonu. Çok güzel gözüküyor. Evet, bayağı ışıltılı şey gibi. M A C'in Strobe kreminin bronzu gibi. Nova rengi, medium to tan diyor. O normal aydınlatıcı için biraz koyu ama vücudu, dekolteyi aydınlatmak için çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Şöyle bir evrak çantamız vardı. İçinde de ne yok ki? Kahve bardağı, kaş rimeli, jumbo pencil, kaş mikro, benim en sevdiğim kaş kalemi, diğer kaş kalemi, felt tipli olan, N Y X'in notları, beyaz yakalı giriş kartı, ajandası. Bu nedir? Son olarak şunu da göstereyim. Çok beğendim çünkü. Belki çeyiz yapanlar vardır. Kaldıramıyorum, bu çok ağır. Bunu göstermek istedim. Çünkü şimdi evlenme dönemi çeyiz yapanlar falan vardır. Belki tasarımı hoşunuza gider. Ben yemek takımlarında desenli şey sevmiyorum. Daha minimal, daha sade şeyleri seviyorum. Bunu görmenizi istedim çünkü çok beğendim. Karaca'nın Oscar'la bir sponsorluğu oluyor. Her sene böyle iki kişilik bir yemek takımı gönderiyorlar. Bekar kadın için ideal. Kırılmadan da gelmiş, helal olsun. Sadece etrafında incecik bir gold çizgisi var. Hani düz beyaz da çok yalın kalıyor. Ama bu şeyi çok beğendim ben. Ee, Karaca'nın Hollywood serisi. Çok güzel bir set göndermişler. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ne diyebilir ki insan? Hani son birkaç ayda gelen kozmetik ürünleri bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere de güneşimizi batırırken şu romantik orta yemek takımımız bile var. Sizlere de çok güzel bir set hazırlayacağım. Buraya görselini koyarım. Bunlar siz bana destek olduğunuz için bana gönderiliyor. Sizinle paylaşmam için bana gönderiliyor. Bu videoyu izliyorsanız zaten YouTube'dan takip ediyorsunuzdur. Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Şuraya bir yere seti koyarım. Şu anda ortalık yerler batmış olduğu için ne ürünü neyi ayırırım kafamda canlandıramadım. Görselini koyacağım. Yorumlardan bir takipçimi seçip bu hediyeleri göndereceğim ona. Sizleri öpüyorum. Bu saate kadar beni bırakmadan güneşi bende batırdıysanız <laughs> teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.